Alalım içeri. Aç bakalım ağzını. Aferin kuzum. Burada hiçbir problem yok. Alalım dışarıya. Gel bakalım. Aferin. Aferin sana. Evet. Tamam kuzum.
Tamam tamam gel gel.
Tamam. Bunu da
Hadi kızım. Hadi bakalım gel. Gel gel gel. Hayır gel. Gel gel gel. Aferin. Aferin sana.
çok mutlu bir çocuk.
Evet. Hop şöyle.
İnşallah.
Atalım.
Bundan sonra şöyle.
Şöyle mi? Evet tamam. Gel bakalım. Gel bakalım. Aferin sana. Aferin. Aferin.
Güzel çocuk, genç bir çocuk. Kulaklarımız da tertemiz. Aferin sana.
Yaşadıkları stres, kaygı, bundan kaynaklı da bir problem vardı. Burada tesisimizde Paco Sokak Hayvanları Sosyal Yaşam Kampüsü'nde deneyimli, e, rehabilitasyon anlamında deneyimli arkadaşlarımız, yine e, köpek ve kedilerin eğitimi üzerine çalışan arkadaşlarımız, onların da bu anlamdaki rehabilitasyon sürecinde katkı sunacaklar. Bu süreç tamamlandıktan sonra da herhangi bir sağlık problemi olmadan kanaat getirdiğimiz kedi ve köpeklerimizin sahiplendirmesi yapılacak.
Tamam. Aferin.
Bu yıkıntılardan kaynaklı e, fiziki travmasının dışında yaşadıkları e, psikolojik travma bizi zaten en büyük e, sorun olarak karşımıza çıkıyor. E, davranışsal problemler zaten hemen kendini gösteriyor bu anlamda o strese bağlı olarak. Kaygı bozukluğu çok fazla oluyor. Ürkeklik, çekingenlik e, kendini zaten gösteren temel unsurlar. Bunları zamanla aşacaklar burada. Arkadaşlarım dediğim gibi o sevgi ve şefkatle onları bunun üzerinden de gelmesini sağlayacak.
Tamam mı? Haydi bakalım. Hoppa. Aferin sana. Çok güzel. Dışarısı daha güzel yani.
Hadi gidiyorum.